Herkese selamlar, sevgiler, bol kazançlar arkadaşlar. Videoya başlamadan önce beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hemen piyasalara başlayalım. Dünkü videoda, dünkü düşüşlerin olduğu videoda ne demiştik? Bitcoin'in buralarda olması, bu kadar geri çekilmeleri gayet normal. Buralarda akümüle olsun ki altcoin'lere can gelsin. Altcoin'lerin babası kimdir derseniz tabii ki Ethereum abimizdir. Ethereum babamızdır. Vitalik'le alakası yok. Ethereum'un kendi özelinde spesifik bahsediyoruz. Ethereum'un değerlenmesi, Bitcoin'e karşı değerlenmesi, kripto markete karşı değerlenmesini ifade eden Ethereum dominansının da 13'lerin üstüne çıkmasıyla birlikte altcoin'lerde yer yer heyecanlar mevcut. Özellikle ERC20 tokenları, Layer 2'ler, Arbitrum, Metis, Boba, Shiba, Pepe bunun gibi kripto paraların yükselmesi için Ether'in yükselmesi şart demiştik. Şu anda da olan olay bu arkadaşlar. Ether'in dominansı %3'lük bir yükselişte 13.20'lere yükselmişken ki 12.20'lerden buraya geldi. Artı 1 puan artmış durumda. Fakat Bitcoin'in dominansı da 59'un altına indi. 58.38'li seviyelerde şu anda. En son bu seviyeye ne zaman gelmiştik? Ekim ayında yukarıya doğru çıkarken Ether'in dominansı 61.70'li seviyelere doğru çıkarken buralarda görmüştük. Artık Ether'in dominansı da yavaş yavaş, Bitcoin'in dominansı yavaş yavaş geriye doğru çekiliyor. Bu da altcoin'lere can vermesi anlamında bizim için güzel bir veri. Yükselen bir kanalı vardı Bitcoin dominansının. Artık bunu aşağıya kırdık. Nerede kırdık bunu? 59.15'te yaklaşık 2 günlük kapanışlarla birlikte şu anda aşağıya doğru Bitcoin dominansını seyretmekteyiz. Olur da Bitcoin'in dominansı yukarı çıkarsa ne olur? En fazla bizim hedeflerimiz 15 gün bir ay ertelenmiş olur. Yani beklediğiniz kadar beklemeyeceğiniz bir süredeyiz arkadaşlar. Altcoin'ler için son şanslar diyebileceğimiz sürede olduğumuzu düşünüyorum şahsen kendi adıma. O yüzden de zaten yatırımlarımı bir nevi yapmaya, bitirmeye çalıştım. Son alımlarım dediğim. Bundan muhtemelen 6 ay sonra bu piyasaya yeni girecek olan bir sürü arkadaşımız var. Bu videoyu izliyorsanız ortalama olarak 2021 boğasında gelip tepeden alan kesimde yer alıyorsunuz. Bundan sonraki işte 6 ay sonraki serüvende de sizin yerinize yeni acemi yatırımcılar maalesef gelecekler. Bu sefer de aynı döngü devam edecek. Piyasada herkes kazanmaz. Tabii ki herkes kazanamayacak ama bunun siz olmadığınızı %99 oranında söyleyebilirim. Çünkü bu ayı dönemini komple yaşayıp bütün kripto paraların aşağı yukarı dip noktalarını görüp sonrasında da tepe noktalarını da görecek olan şanslı insanlar, yatırımcılar olarak düşünüyorum hepinizi.
Tether'in dominansı da %3 puanlık bir düşüş sergilemiş. Doge'de bir geri çekilme var. 2.6'lardan 0.6'lardan 1.80'lere kadar gerileme ama Shiba'nın şu anki dominansı olağan 0.46-47 bandında takılıyor. Bu anlamda şu anda konuşabileceğimiz altcoin'ler için ne var derseniz altcoin'ler için buralardan herhangi bir altcoin için ben satış yapmayı kesinlikle uygun görmüyorum kendi adıma. Ama sizin bir taktiğiniz vardır. Örnek veriyorum işte 40 centten bir şeyi almışsınızdır da 80 cent olmuştur. İki katında yarısını satacağım dersiniz. %100 yapınca komple çıkacağım dersiniz. Bu bir taktik. Bu da tamamen size kalmış bir strateji. Ama hiçbir kripto parada %100 yapmadan en azından 2x, 5x, 10x gibi rakamları görmeden ben çıkmayı uygun görmüyorum. Çıkarsam nasıl çıkarım? %100 çıkmam, %80 çıkarım, %20'sini içerideki sadakasını bırakırım. Ne olursa olur. Zaten kar içeride bırakıyoruz. Karımız da oradan bir 10x daha getirirse havadan bir 10x kazanmış oluruz. Paramızı, sepetimizi katlarız. Layer 1'lerde neler oluyor? AVAX tarafında hareketlilik var. Jogcoin, onu takip ederseniz MXC borsasında var. O da birazcık AVAX'a ayak uydurmuş. AVAX'ın burada nereye kadar gideceği şu anda şaibeli. Neden? Solana tarafı dünkü videoda da bahsettiğimiz gibi Pump Fun'dan dolayı bir tık darbe yedi. Solana'nın fiyatı 235'lere kadar geriledi. Solana'nın üzerinde bir problem çıkacak mı? Yarın öbür gün bir soruşturma yiyecek mi bu saçmalıklar için? İhtimal vermesem de veyahut da düşük bir ihtimal versem de başı ağrıyabilir. Solana tarafı bu şekilde. Ha, devam edebilir mi? Edebilir. 1000 dolar olabilir mi? Yani 300-500 dolar olabilir mi? Potansiyeli var mı? Tabii ki böyle bir potansiyeli var. Fakat başına bir şey gelmediği sürece arkadaşlar. Diğer taraftan AVAX'ı dedik. AVAX daha başlamadı. Eski ATH'ı 130'lu rakamları boş verin. Vestinglerle birlikte o rakam 89 dolara düştü. Yani AVAX'ın ATH'ını 89 olarak market değerinin 89 dolara denk geldiğini bilerek AVAX yatırımı yapın. Yani şu anda ATH'ının %50 altında. Diğer taraftan XRP. XRP mimleri hala daha tutmadı. Benden başka Türkiye'de var mı bilmiyorum şu anda o tarafta yatırım yapan. Orası tutmadı ama XRP'nin önü artık açıldığını düşünüyorum. 2017'nin major coinleri neydi? 3 harfler. XLM, XRP, böyle X'li kripto paralar.
Bu Monero falan. 2021'de bunlar iş yapmadı. Yaptılar ama böyle beklediğimiz bir Dogecoin, bir Shiba, bir efendim Ethereum patlamasını yapamadılar. Ama acaba diyoruz ki bu 2021'de soluklanıp dinlenip 2025'e mi kendisini sakladı? Bu anlamda 3 harflilerden bir pump gelecekse devasa pumplar gelebilir. Yine söylüyorum, XRP'nin teknolojisine kimsenin konuşma şansı yok. Ethereum'u bir kripto para geçebilirse ben burada ilk oyumu her zaman XRP'den yana kullanırım. XRP yatırımı yapıyor muyum? Yapmıyorum ama gerçekleri söylüyorum. Yapmama sebebim de kendi kuyruk acım arkadaşlar. Yanlış zamanda yanlış yerden girdiğim için. Ethereum'daki yükseliş Layer 2'lerde de getirdi. Arbitrum 92 oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi 1 dolar diyelim. Mesela şu anki durumda 1 dolar diyelim. Bu Arbitrum buradan bir 10x daha yapabilir mi? Potansiyeli var. Nasıl Arbitrum çöp denildi? Yaklaşık 1-1,5 yıldır Arbitrum düştükçe çöp. Kardeşim, bir projenin çöp olup olmamasını fiyata göre değerlendiriyorsak doğru, haklısın. Ama teknolojisine göre Layer 2'lerin içindeki en babası, kralı Arbitrum. Bunu yaklaşık 1-1,5 yıldır söylüyorum. Kazandırma potansiyeli olarak orası artık Arbitrum'un performansına göre ki ben yine de Arbitrum için daha yolun çok başında olduğumuz kanaatindeyim. Devamı gelir mi? Bana göre gelecek arkadaşlar. Polygon'u da gelecek. Boba'sı da, Metis'i de gelecek. Metis'i 42'den aldık. Şu anda 56 olmuş. Yolu devam. Boba 18'den aldık. 25 olmuş. Onun da bir tık daha yolu devam edecek gibi görünüyor. Metaverse'lerde bir ufak dinlenme var. Dediğimiz gibi aralığın ilk haftası Metaverse tarafına bakacağız. Ve son olarak da bizim ekosistemle alakalı ve Pepe ve Floki ile alakalı bir iki değerlendirme yapacağım. Shiba'da bu yılı 40'lı seviyelerde veyahut da 30-40 aralığında kapatırsak muhteşem demiştim. Kendi adıma konuşmuştum. Hala aynı fikirdeyim. 24'lü seviyelerde Shiba, 30-35'li seviyeler olursa bu yıl için bana göre okeydir. Neden? Oralarda kapatırsak 2025'te olası bir Bitcoin rallisi, altcoin rallisi yaşandığında 2025'te gidebileceğimiz yer daha uzağa olur. Ama onun haricinde şimdi kalkıp da diyelim ki 80'li seviyeye gitti ve 2025'te geriye çakılmaya başlarsa sıkıntılı. Tekrar o hype'ı zorlayabilir, zor yapabilir. Şu anda birazcık dinlensin. Akümülasyonu olsun, arasayı otursun, tekniği otursun, temeli otursun, bam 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 vurup gitsin. Anlayabileceğiniz şekilde söylüyorum. Bone tarafında şu anda 0.51 gayet iyi. Ama yine söylüyorum, 1 doların altı bana göre Bone'de her zaman uygundur, ucuzdur. Çok bir işi yok.
Yani 2 günlük işi var. Mesela şunun 1,5 dolara çıkması için 2 günlük bir mesele arkadaşlar. Çok abartılacak bir rakam değil. 1,5 dolar, 2 dolar. Yani şu anki seviyesinden 3x, 4x. Buralar çok abartılacak bir rakam değil. Ama 8 dolar abartılır mı? Yani inşallah o günleri gördüğümüzde o yorumlarımızı tekrar yapacağız. Bone ve LH konusunda hala daha ümitlerim aynen devam ediyor. LH'ı sadece Metaverse'e odaklamak bana göre birazcık şeydir, sıkıntılıdır. Çünkü bir kripto para sadece Metaverse'de arazi alıp satmak için üretilmez. Bu Metaverse coin'i değil, Shiba ekosisteminin coin'i arkadaşlar. Bone'nin görevi bütün Shibarium'un yükünü taşımakken bizim LH'a kalkıp da al sen de Metaverse'de arazi alıp satmak için denilirse saçma olur. Bana göre çok düşük bir portföy olur LH açısından. Bunu LH'ı ne tamamlayacak? Bana göre Shi stabil coin'i burayı tamamlayacak gibi görünüyor. O da daha piyasada yok. Aralığın ilk haftası dediğim gibi trade ile alakalı bilgilendirme ve çıkış artık bekliyoruz. Yani çıkması lazım Trade'ın. Trade çıktığı zaman da XAI'nin yaptığı gibi, Arbitrum'daki XAI'nin yaptığı gibi Layer 3'ümüz olacak ve oradan da XAI'nin Arbitrum'la olan yükselişi gibi Trade'da da yükseliş, ki Trade'da yükseliş olurken Bone'de de yükseliş handikaplı beklerim. O tarafta da beklentilerimde hiçbir değişiklik yok. Floki'ye gelecek olursak, Floki'de dün bir Valhalla Mainnet mi bir şeyi güncellemesi vardı. Bu Q1'e 2025'in birinci çeyreğine ertelenmiş. Efendim ertelendi, ekip çalışmıyor. Abi bunlar normal. Bu Arbitrum'da da oldu gecikme. Ethereum'un kendisinde olduğu merge güncellemesi Ethereum'un kendisinde olmuştu. Shiba ekosistemi 3 yıldır erteliyor. Doge'nin projeleri yaklaşık 3 yıldır erteleniyor. Bunlar olur. Yani son çeyrekten Aralık ayından nereye atmış? Q1'e atmış. 3-4 ay, bunlar çok bir problem değil. Floki yatırımcıları için söylüyorum. Floki'nin fiyatı olarak değil. Efendim ekip çalışmıyor. Yok abi, bu 3-5 ay olur yani, normal. Layer 2'lerde bence 3 ay 5 aylık gecikmeye dua edin. İnşallah ilk çeyrekte gelsin. Ha gelmezse ne olur? Bir şey olmaz. Floki bu kadar listelenmeyi, Coinbase'i falan filan bu güncelleme olmadan önce yapabildiyse güncelleme olduktan sonra da başka bir şeyler başarır. Çok da o kısmına takılmayın. Hemen gidip de Floki yönetimine Shiba'da olduğu gibi, Doge'de olduğu gibi gidip ana avrat kaptırmayın. Affedersiniz, kusura bakmayın ama bazı arkadaşlarımız böyle yapıyorlar. Gidiyorlar ekibe Küfürlü mesaj atıyorlar. Bunu yapmayın. Bu yanlış. Yanlış abi. Tamam mı? Yapacağını zaten yapmış. Buradan bir 10x daha potansiyeli mevcut. Ne zaman yapar? Bekleyeceğiz. Market Maker'ı bekleyeceğiz. Ekibin çalışmalarının tamamlanmasını bekleyeceğiz. Yeni bir token herhalde Mickey Mouse gibi bir şey, maymunlu bir şey mi yapmaya çalışıyordu Floki tarafı? Onlar da bir ekosistem kurmaya çalışıyorlar. Cat'i var. Bir de bir şey daha, token fee'si var. Token fee mesela bana göre daha mantıklı geliyor. O da değerlendirilebilir. Artık Floki yatırımcılarına bol kazançlar. Pepe tarafına gelecek olursak, Pepe tarafı kafasına buyruk abi. Aman bizim projeyle falan işimiz yok. Bam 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 mantığında takıldıkları için sadece yükseliş zamanını bekleyecek yatırımcısı, bu kadar basit. Shiba'da mesela ne var? O Shibarium'unu bekleyecek, Metaverse'ünü bekleyecek, beşli gemisinin tamamlanmasını, amiral gemilerinin 5'inin de piyasaya sürülmesini, denize açılmasını bekliyor. Floki tarafı sürekli bir güncelleme, yeni bir eyleme geçme potansiyeli hazırlığı içindeler. Pepe öyle değil abi. Pepe diyor ki kardeşim biz durup durup bam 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 vuracağız yukarıya. Shiba'yı, Pepe'yi, Shiba'yı, Doge'yi indireceğiz aşağıya mantığında takılıyorlar. Bu anlamda mesela çok düz. Bence <laughs> iyi yani. Küçük yatırımcının, en azından blockchain anlamında çok bir bilgisi olmayan yatırımcıya göre olan bir kripto para. Neden öyle? Çünkü hiçbir şeyini takip etmeye çok da gerek yok. Tahtayı açıyorsun, bakıyorsun kaç abi şu anda Pepe? 18. Buradan alırsam 36'da 2x yaparız. Allah bereket versin. Bu kadar. Pepe'de öyle çok da kurcalamaya gerek yok arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bitcoin'in dominansının düşmesi, Ether'in dominansının yükselmesi, Bitcoin'in buralarda akümüle olması, Ether'in de yükselen kanalını takip etmesi. İnşallah şurada bir kanalımız vardı. Bu kanalın sonucu ilk önce 4200, sonra umarım 5000 yolculuğuna doğru ilerleriz. Sizleri seviyorum. Varsa böyle istediğiniz kripto paralar, değerlendirilmesini istediğiniz kripto paralar, onlara da kendi açımdan, kendi baktığım pencereden bakmaya çalışırım. Yorumlar kısmında bildirin. Bir sonraki yayınlarda onlara da göz kulak olmaya, onlar hakkında da bilgilendirmeye çalışayım sizleri. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Bol kazanacağınız günlere doğru ilerliyoruz. Bu zamanlarda olabildiğince uykunuzu azaltın. Zevklerinizden biraz daha mahrum kalın. Burada birazcık para kazandıktan sonra yaklaşık 1-1,5 yıl sonra bambaşka seviyelerde cüzdanlarınızı göreceğinizi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın, mutlulukla kalın, sağlıcakla kalın, paranın altında kalın.